Evet, yıl sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tabii ki konumuz her yıl olduğu gibi asgari ücret. Bu asgari ücret neden bu kadar çok konuşuluyor? İki sebep sayılabilir. Birincisi, ülkemizde 30 milyon insan asgari ücretle geçinmek zorunda. İkincisi, asgari ücret yetersiz. Önce şöyle bakalım mı? Asgari ücret nedir? Sahi hiç düşündük mü? Asgari ücret kavramı nereden çıktı? Asgari ücret bir vatandaşın asgari geçim koşullarını sağlayabileceği ücrettir. İnsani bir biçimde yaşadığı coğrafyada enflasyon hesaplarının yapıldığı, ürün değerlerinin baz alındığı, hülasa yoksul olmamak şartını sağlayabileceği ücrettir. Doğduğun coğrafya kaderindir diyorlar, değil mi? Neyse, biz kadere şimdilik girmeyelim. Bizim yaşadığımız coğrafyada resmi verilere göre yoksulluk sınırı 8200 lira. Peki ifade ettiğimiz gibi asgari ücret yoksulluk yaşamadan hayatı devam ettirmeye yetecek bir ücretse bu ücret Türkiye'de ne kadar olmalı? En azından belirlenen yoksulluk sınırının üzerinde olması gerekir, değil mi? Bu ücret esasında insani ücrettir. Vatandaşın bu ücreti nereden elde ettiği vatandaşın sorunu değildir. Ben öyle bir hayale sahibim ki benim ülkemde yoksul olmasın. Bu ücreti devlet vermiş, işveren vermiş, vatandaş yerde bulmuş falan filan hiç önemi yok. Önemli olan kişinin bir aylık geçim koşulunu sağlamasıdır. Tabi sosyal bir devletsen ve dünya seni kıskanıyorsa bir zahmet vatandaşa bunu vermelisin. Aramızda kalsın, milli ekonomi modelini uygulama imkanı bulursak bu ücreti devlet olarak biz karşılayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bu devletin sorumluluğudur. Şimdi diyeceksiniz ki ya nereden vereceksin? Hadi biraz da oraya yolculuk yapalım. Asgari ücreti milli ekonomi modeli kapsamında rahmetli genel başkanımızın ifade ettiği gibi 10.000 Türk lirası yapalım. Ve yine aynı kapsamda tüm işsizlere de iş olanağı sağlayarak tam istihdam sağladığımızı düşünelim. Hesabını yaptık ve bize ayda 10 milyar dolar lazım. Yoksulluğu yok etmek için 10 milyarcık. Yılda 3,5 milyar lira harcama yapan bir sarayı olan devletin yoksul vatandaş bırakmaması için 10 milyarcık lazım. 3-4 tane köprüye 8 milyar garanti ödeme vaat eden bir ülkenin yoksul vatandaş bırakmaması için ihtiyacı olan para 10 milyarcık. Şehir hastanelerine 18 milyar lira ödeyen bir devletin yoksul vatandaş bırakmamak için ihtiyacı olan para 10 milyarcık. 3-4 tane yandaş şirketin milyarlarca lira borcunu silen devletin yoksul vatandaş bırakmamak için ihtiyacı olan para 10 milyarcık. Yılda 100 milyar lira faiz ödemesi yapan bir devletin yoksul vatandaş bırakmamak için ihtiyacı olan para 10 milyarcık. Bu örnekler uzar gider. Bahsettiğim savurganlıklar belki yoksulluğu ortadan kaldırmaz ama zenginliğimizin de ispatıdır.
İnsanlık tarihinin en büyük yoksulluğunu yaşamıyoruz. Ama insanlık tarihinin en büyük eşitsizliğini yaşadığımız kesin. Bunları bir kenara bırakalım. Biz büyük resme dönelim. Aslında milli ekonomi modelinde bu ödemelerin kaynakları ayrıntılarıyla açıklanmış. Türkiye'nin değerli maden yatakları, senyoraj geliri, katma değerli üretim imkanları, tüketim kaynağının getireceği büyük gelirler. Biz sadece madenleri ele alalım. Bor, toryum, alüminyum, altın, mermer, bakır, gümüş, demir, fosfat, linyit, kurşun, nikel, çinko, krom, sodyum ve diğerleri. Hatta biz sadece toryum ve bora bakalım. Toryumu nereden hatırlayacağız? Yakın geçmişe dönersek tekrar rahmetle analım Isparta uçak kazasında kaybettiğimiz değerli Engin Arık hocamız ve çalışma arkadaşları. Toryum yeni yüzyılın en önemli enerji kaynağı. Yeşil nükleer enerji diye adlandırılıyor. Ve dünya toryum rezervinin %15'i Türkiye'de. Ve bunun değeri 120 trilyon dolar. Bize ne lazımdı? Ayda 10 milyar dolar. Bu da yılda 120 milyar dolar eder. Ve yüzlerce sene bize yetecek bir kaynak. Bir diğer madenimiz bor. Dünya bor rezervlerinin %73'ü Türkiye'de. Ve işlenmiş değeri hesaplamalara göre trilyon dolarların üzerinde. Diğer tüm zenginliklerimize girmiyorum bile. Sonuç olarak bize para lazım demenin manası yok. Bize lazım olan asgari geçim koşullarını sağlayacak asgari ücret ve azami cesaret.